Tarik Risale-i Nur. Selamun Aleyküm efendim. Aczmendi usulünde rabıta var mıdır? Var ise kimedir? Risale-i Nur tarikinde rabıta vardır. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessiline rabıtamız vardır. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessiline rabıta vardır. Risale-i Nur talebeleri Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessiline rabıta yaparlar. Risale-i Nur'da e, Üstad Hazretleri silsilemizi yazmıştır. Fahri Cihan Aleyhisselatü Vesselam, İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynül Abidin, Gavs-ı Geylani, Hazreti Bediüzzaman. Üveysi olarak bu kişiler bizim silsilemizi teşkil ediyor. Üveysi. Yani mürşidi yanında olmadığı halde asırlarca evvelki bir zattan irşad almak tarzı, üveysi tarzdır. Üveysi olarak Üstad Hazretleri ben hakikat dersimi e, Gavs-ı Geylani, Zeynül Abidin, Hasan Hüseyin vasıtasıyla doğrudan doğruya İmam Ali'den alıyorum diyor. Risale-i Nur'da yazılı bu. Biz de bunlara rabıta yaparız ve bunların arasında Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessiline de hem biat ederiz hem rabıta yaparız. Ona biat ettik, biatımızı tecdid ediyoruz her gece ve rabıtamızı yapıyoruz. Risale-i Nur'da rabıta vardır. Bizim de bir bağlı olduğumuz silsile var yani. Davut Yağmur mümessil derken, efendim biz gayıpla şuhut arasında büyük bir fark görmeyiz Müslüman olarak. Yani bizde ölmek yoktur. Ölenler hayvan imiş, insanlar ölmez. Ölmek diye bir şey yoktur bizde. Makam, mekan değiştirme vardır. Itlak-ı ruhtur. Bir yerden bir yere geçmektir. otuz ikinci sözde emrediliyor. yirminci mektupta emrediliyor. Ölüm nedir? Birinci mektupta zannediyorum tekrar emrediliyor. Biz ölümü bitmek, tükenmek, ortadan kalkmak olarak görmüyoruz. Aynen madde olduğu gibi, maddede Hasan Hüseyin kardeşlerimiz olduğu gibi, manada da üstadımız, Risale-i Nur vesaire, onların Hafız Ali'si, Hüsrev'i aynen hayattadır. Öyle biliyoruz ve öyledir yani. Biz öyle iman ediyoruz. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin bir mümessili vardır. Üstad Hazretleri hayattayken o şahs-ı manevinin mümessili Hazreti Bediüzzaman'dı. Risale-i Nur'un birkaç yerinde geçer.
Şahs-ı manevi mümessili olarak diye kendisinden bahseder. Hazreti Bediüzzaman vefat ettikten sonra kardeşlerimiz bir şahıs üzerinde ittifak etmediler. Yani Risale-i Nur'un e, önderliğini yapacak, mürşitliğini yapacak, sevk ve idaresini yapacak bir kimse üzerinde ittifak etmediler. Yani öyle bir şey seçmediler. Kabul etmediler. Etmeyince bu mümessil gaybi oldu. Mümessil vardır mutlaka. Yani nefsül emirde Rabbimizin Hazreti Bediüzzaman'dan sonra Risale-i Nur dairesinin mümessil olacak zat kim ise o zahirde seçilmedi, seçilmedi ise bile maneviyatta tasarrufu devam etti onun. Ediyor, halen devam ediyor. Biri vefat ettiyse onun yerine hangisi ise o gelir. Onun için Risale-i Nur dairesi başı boş değil, başı bozuk değil. Bizim bir manevi mürşidimiz var. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili var. Zahirde bunu seçmediğimiz için, arkasına düşmediğimiz için, tercih, teşhis, teşhir etmediğimiz için, tespit etmediğimiz için bu gayba geçti. Onun için biz Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili her kim ise, her kim ise ona biat ediyoruz. Biatımızı her gece tecdit ediyoruz, ona biat ediyoruz. Bu Risale-i Nur talebelerine lazım olan, biatsız ölmemek için lazım olan şarttır. Müslümanın biatsız ölmesi hadis-i şeriflerde emredilmiş. Cahiliye ölümü üzere ölürler emrediliyor. Biatsız ölen bir Müslüman. Biz biatsız değiliz. Risale-i Nur talebeleri eğer üstadımızdan sonra oradaki abilerimiz ittifak edip deselerdi ki Ali'ydi, Hasan'dı, Hüseyin'di, Veli'ydi kimse deselerdi ki biz bundan sonra bu zatın, üstaddan sonra bu zatın emri dairesinde hareket edeceğiz. Ki onun, onun gibi yani o işi yapacak o zaman en aşağı beş altı kişi vardı. Seçmediler. Öyle olunca iş gayba intikal etti. Biz de gaybi olarak Risale-i Nur dairesinin mümessiline biat ediyoruz. Şey dediği bu. Yani bu kardeşimizin mümessil dediği bu. Hazreti Üstad'dan sonra dairenin sahibi maddeten seçilmediği için maneviyata intikal etmiştir. Manevi olarak <coughs> Dairenin reisi, <clears throat> dairemizin idarecisi, mümessili, şahs-ı manevinin mümessili kim ise biz ona biat ediyoruz.
Hayattar bir zattır değil mi efendim?
Hı?
Hayattar bir zattır.
Hayattır. İlla hayatta olan bir zattır bu. Yani mümessil illa hayatta olan bir zattır. Bu vefat etmişlerden değildir. Yani üstadımız eğer öyle olsa üstaddan sonra olmazdı. Öyle olsa halife Resulullah'tan sonra olmazdı. Yani bunun misalleri yüzlerce, binlerce. Mümessil illa hayatta olandır. Ama biz bilmediğimiz için ümmet üzerinde Risale-i Nur talebeleri birinin üzerinde ittifak etmediği için gıyabi olarak hangisi ise kimse o zat ki vardır, mevcuttur, aramızdadır, başımızdadır, manen tasarruf eder. Biz ona gıyabi biat ediyoruz.